Evet. Altan Akgüç'ten
Askere gitmeyen birisi vuramaz değil mi?
Şu emniyet.
atış izleyeceğiz.
Açtı.
Emniyet açık bak.
Şu an atış hazır mı?
Atışa hazır.
Altan. Altan bir bak, heyecanlanma.
Yok baba, biz eski şiircilerden.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi atış alanımız orada.
Bir saniye bir gösterelim tenekeyi. Atma, bekle.
Omzuna iyi daya. Omzunda boşluk yaptırma.
Evet, bekle. Evet, tenekeyi yıktı ama teneke tekrardan geri dikeldi.
<laughs> Tekrar dikeldi.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Evet, sıra bende arkadaşlar. Sen tut hacı.
Ver abicim. Arkadaşlar ben bilerek atmadım.
Emniyet açık.
Şimdi arkadaşımız askere gittiği için ayıp olmasın diyerekten.
Bu saçma mı?
Atış.
Aha.
Gördüğünüz gibi tenekeyi vurduk.
Evet.
Sallandı, niye yıkılmadı?
Şimdi bir de avcı arkadaşımızdan bakıyoruz. Akore'nin avcılarından.
Oo, üstten gitti.
Sen gittin.
Sıkıntılı oldu biraz.
Tamam, mermiyi iyi harcadık.
Kapat abicim.
Yeter.
Bir de şey çekelim.
En iyi bendim yine. Ben salladım tenekeyi. Teneke çektin mi?
Ben ilk atışım. Şimdi arkadaşlar burayı da göster. Arkadaşlar görsün bizim ne yaptığımızı. Şimdi burada arkadaşlar ağaç dallarını topladık.
Evet.
Şuraya çayımızı koyduk şu şekilde. Göster arkadaşım şurada çayımızı detaylı bir şekilde.
Hı hı.
Burada ısınıyor. Birazdan mangalımızı yakacağız.
Evet. Bakalım hemen hedefimizin orada bir şey var.
Ben kamera. Ben sunucuyum.
<laughs> Benim attığım yerden de üstten şey yaralamış sadece.
Benim attığım yerde burayı delmiş. Buradan çıkmış. Öyle manyak bir şey olmuş.
Atma atma. Görüyor musun?
Ya toprağı
En son attığım toptu. En son attığım top kurşunuydu.
yemin ediyorum var ya, top var ya, şeyi kazımıştı ya resmen.
Aynen öyle.
Toprağı kazımış. Domdom kurşunu mu ne?
Şimdi ben
Aynen öyle.
<laughs> Vay anasına ya.
arkadaşım Kerim gel bakayım buraya.
Topu bulabilir miyiz hacı içinde?
Yumuşak olan yerleri kazarsın. Ancak zaten daha şöyle geldiğini varsayarsan bulamazsın.
En son orada durduysa.
Zor bulursun. En son daha bak şöyle geliyor. Dağıttığı yer böyle.
Bak.